Merhabalar, bugün parayı konuşalım. Parayı hayatımıza nasıl dahil edebiliriz ya da elimizdekini nasıl büyütebiliriz ve parayla ilgili blokajlarımızı nasıl çözebiliriz? Birazcık bunları konuşalım. Şimdi senden yapmanı istediğim şey, lütfen bir kalem kağıt al eline ee, ve ben para dediğimde parayla ilgili aklındaki cümleleri lütfen kağıda yaz. Oradan kendinle ilgili bir çalışma çıkartacaksın ee, ve bir çözüm haritan olacak. İstersen videoyu durdur, önce bu çalışmayı yap ve sonrasında devam et. Şimdi ben bunu parayla ilgili çalışırken danışanlarıma yapıyorum ve yaptırıyorum. Eğitimlerimde de çok sık yaparım. Para dediğimde aklınıza ne geliyor? Size cevaplardan birkaç tane örnek vereyim. Para dediğimde aklıma doğalgaz faturası geliyor. Aklıma elektrik faturası geliyor. Aklıma kira geliyor. Para dediğimde çok laf yalansız, çok mal haramsız olmaz. Dolayısıyla para varsa haram vardır. Para kolay kazanılmıyor. Para mı? Haha o ne? Geldiği gibi gidiyor. Para mı? Aman aman Allah korusun. Allah bugünümüzü aratmayacak kadar versin. Para, para bana gelmesin, aman lanet olsun. Para bana geldiği zaman herkes başıma çullanıyor. Para, parayı seviyorum ama aman. Para bizi nereden bulacak? Paralı erkek mi? Beni nereden bulsun? Davul bile dengi dengine. Para mı? <laughs> Kaç kere iş kurdum hocam. Kaç kere iş kurdum. Hep battım. Demek ki bu bana göre değil. Para bana göre değil. Aman bana gelmesin. Para mı hocam? Bizimki parayı buldu, önce beni değiştirdi. Evet, bu tarz cevaplarımız varsa eğer, sen de bunlara benzer cevaplar veriyorsan sana bir iyi bir kötü haberim var. Kötü haberim, sen de istediğin paraya hiçbir zaman kavuşamayacaksın. <laughs> Evet, çünkü paradan korkuyorsun. Parayla ilgili blokajların var ve bilinçaltında parayla ilgili çok ciddi inançların var. Bu kötü haberim. İyi haberim ise dönüştürüp paraya kavuşabilirsin. Size bizzat regresyon seansında bir danışanımın yaşadığı hikayeyi anlatarak devam etmek istiyorum. Bu danışanım da bir bayan. Hatta regresyon hikayeleri kitabımda da kendisinin hikayesine yer verdim. Bu arkadaşımız e, inanılmaz para kazanıyor. Tek başına bir bayan olmasına rağmen ciddi bir para kazanıyor. Yani ortalama herkesin kazandığı paradan daha büyük para kazanıyor diyebilirim. Ortalama bir ailenin geliri yedi sekiz bin liraysa bu bayan tek başına on beş bin liralara yakın, on beş yirmi bin liralara yakın para kazanabiliyor. Fakat sorduğunuzda ilk çalışmaya başladığı andan itibaren para buna hep gelmiş.
on sekiz yirmili yaşlarında da çalışmaya başlamış ve çalışmaya başlar başlamaz bu paraları kazanıyor bugünün parasıyla. Para ona gelmiş, gelmiş, annesi hastalanmış, çok ciddi annesinin operasyonuna para vermiş. Ee, ciddi paralar kazanmış, kardeşlerine vermiş. Ciddi paralar kazanmış, arkadaşlarına borç vermiş, geri alamamış. Ciddi para kazanmış, iş kurmuş, batmış. Çok ciddi paralar kazanmış, eşine iş açmış, eşi batırmış. Çok ciddi paralar kazanmaya devam etmiş ve bir şekilde en son işte bir gün kendisi de hastalanıyor. Kendisi için de çok ciddi paralar harcıyor gibi. Yani arkadaş eline para geçiyor fakat para geldiği gibi kendinden gidiyor. Ya da kredi çekiyor, krediyi ödeyememiş. Ee, orada çok ciddi para kaybetmiş. Ya da yanlış yatırım yapmış, çok ciddi paralar kaybetmiş. İşte bunların altında hep ciddi kök inançlarımız var. Bu bayanın hikayesindeki kök inancı da çocukluğunda uğradığı bir travma, bir tacizin travması. Ee, o, tabii çocukluğunda parasız büyümüş. Ee, elinde işte bir çikolata alacak kadar parası var. Bakkala gidiyor. Ama orada bir de e, gofret mi eticin mi onu beğeniyor. Fakat e, parası her ikisine bir yetmiyor. Bakkala diyor ki bu kadar param var beş yaşında ama ben şimdi eticini mi alsam çikolatayı mı alsam bilemedim. Ne yapacağımı da bilemiyorum. İkisini de canım çekiyor diyor. Bakkal e, diyor ki gel sen böyle geç, ikisini de al bakalım diyor. E, tezgahın arkasına doğru geçirirken o çocuk o e, her ikisini de alırken elle tacizde bulunuyor kıza. E, tabii ki o çocuk haliyle bunu çok fazla algılamıyor ama bilinçaltı konuya tamamen hakim. Ve parayı uzatıyor bakkala. Bakkal parayı almıyor. Parayı da ona geri iade ediyor. Diyor ki sen al bu parayı, yarın tekrar başka bir şey almak için gelirsin. Ve bununla yüzleştiği zaman o kadar kötü oldu ki yani bilinçaltındaki kayda bakar mısın? Para bendeyse ben istemediğim durumlara düşebilirim. Ve insanlar beni kullanabilir. Para kirlidir. Para istemiyorum. Parayla elde edeceğim hiçbir şeyi istemiyorum inancı geliştiriyor orada çocuk. Ve bu inancı, bu blokajı devam ettiği sürece de işte hiçbir zaman o parayı kendinde barındıramıyor. Geldiği gibi o paranın gitmesi için çalışıyor. Çünkü bilinçaltı kayıtlarında para kirlidir ve para sana gelirse tekrar o bakkalın yaptığını insanlar sana yapabilir inancı oluştuğu için parayı reddediyor.
Mutlaka o parayı gönderecek bir şeyler buluyor kendisine. Bilinçaltı yapıyor bunu sevgili arkadaşlar. Eğer sizin de parayla ilgili bu tarz benzer hikayeleriniz varsa mutlaka bilinçaltınızdaki inanç sisteminizin değişmesi lazım. Bu sadece birisiydi ve parayla ilgili çalıştığımız milyonlarca e, bilinçaltı kayıt var. E, binlerce, milyonlarca kayıt var. Benim de çalıştığım yüzden fazla e, parayla ilgili danışanım vardır. Sizin bu inanç sisteminiz değişmediği sürece parayla ilgili çok ciddi bir birikiminiz olmayacak ve hak ettiğiniz parayı hiçbir zaman bulamayacaksınız. Birincisi bu. Eğer parayla ilgili sıkıntılarınız varsa ve parayı kendinize çekemiyorsanız. İkincisi, bilinçaltı kayıtları tabii ki en büyük sebep. İkinci sebepse kendi korkularınız. Bakın yine bilinçaltında oluşturduğunuz e, inançlarınız paradan korkmanıza sebep oluyor. E, ben çok biliyorum, o kadar çok yine danışanlarımda görüyorum ki çok zengin diye istemedim hocam diyor. Çok pişmanım diyor. Neden? Çünkü zengin erkek aldatır diyor. Ve yine erkek danışanlarımda eşim çok zengindi ve ben o paranın altında ezildim ve o yüzden boşandık. Bakın işte parayla ilgili korkularınız varsa o para size hiçbir şekilde gelmez. Geldiği zaman da mutlu ve huzurlu hissetmezsiniz. Ve yine biz çocukluğumuzdan beri, belki bizim jenerasyon, şimdiki jenerasyonda olmayabilir ama hep parasızlık inancıyla büyüdük. Para yok. Ne zaman bir şey istesek para yoktu. Ne zaman, en azından benim çocukluğumda öyleydi. Bir şey isterdim, hep annemin parası yoktu. Ya da ben isterdim, altı ay sonra o alınırdı. Yani hiçbir zaman o paraya, paraya ben ulaşamazdım ya da ulaştığımda çok geç olurdu. E, hevesim geçtikten sonra alınırdı. İşte bu tarz inançlarınız ve korkularınız varsa da yine siz kendiniz oluşturuyorsunuz bu blokajları. Para yokken korkunuz da yoktur. Çünkü yok, zaten yok. Ama para varken ya da paranın size geldiğini biliyorsanız parayı elde tutabilmek için de ciddi hatalar yaparsınız. O korkularınız sizi hata yaptırtır. Ee, anlamsız ve değersiz yatırımlar yapmanıza sebep olabilir. Değmeyecek insanlara para desteğinde bulunmuş olabilirsiniz. Çok savurgan olabilirsiniz ki o parayı bir an önce atayım kurtulayım diye. Yine altında korkularınız yatıyor bakın. En büyük blokajınız korkularınız. Lütfen parayla ilgili korkularınızla yüzleşin. Çalışmayı yapmanızı istememin sebebi buydu. Bakalım hangi tür inançlarınız var? Önce bu inançlarınızı değiştirmeniz ve dönüştürmeniz gerekiyor. Para dediğimde nasıl hissediyorsunuz?
Çok paran var dediğimde önce duyguyu hissedin. Sana kendini iyi hissettiriyorsa parayla ilgili çok fazla sorunun yoktur. Ulaşabileceğin kaynakları araştırmaya bak. Fakat para dediğimde o parayı hissedemiyorsan lütfen bir kez daha düşün. Ve bunları iyileştirmeye çalış. Korkularınla yüzleş. Paranın enerjisi çok büyüktür. Sağlığın enerjisi çok büyüktür. Mutluluğun enerjisi çok büyüktür. Gülümsemenin enerjisi çok büyüktür. Bakın, eğer siz depresyondaysanız, enerjiniz düşükse, titreşiminiz düşükse o büyük frekanslı, titreşimi yüksek olan duygulara ve materyallere sahip olma şansınız da yok. Önce kendiniz içinizde kendinizi iyi hissedeceksiniz. O paraya ulaşmış gibi hayal edebiliyorsan ve içinde bunu canlandırabiliyorsan o para sana gelecektir. Dubleks bir evde yaşadığını ya da tripleks bir evde yaşadığını, kocaman bir evde yaşadığını düşün. Ne hissediyorsun diye sorduğumda hocam şimdi o ev çok büyük, nasıl temizlenecek diyorsan ya da o evin doğalgaz faturası ne kadar gelecek sen biliyor musun diyorsan o para sana gelmeyecek. Bil. Önce enerjini ve titreşimini yükselteceksin. Korkularınla yüzleşeceksin. İnanç sistemini değiştireceksin. Ve sonra hak ettiğin para sana kendiliğinden kolaylıkla ve neşeyle gelecektir. Bilmen gereken inanç sisteminin değişmesi gerektiği. Evet, şimdi artık paranın sana neden gelmediğini iyi biliyorsun. Lütfen aranızın iyileşmesi için çalışmayı yap ve parayla arandaki iletişimi bir kez daha gözden geçir. Eğer videomu beğendiysen abone olup likelamayı da unutma. Tekrar başka videolarda buluşmak üzere. Belki de parayı kendimize çekmemiz için hangi teknikleri uygulamamız lazım? Bunları konuşuruz ama öncelikli olarak inanç sisteminizi değiştirmeniz lazım. Hoşça kalın.